Arkadaşlar sizinle yepyeni bir hesap açtım. Adı da İmparator Kral M.
Let's go get him.
Mükemmel bir hesap. Şimdilik değil ama. Hemen başlayalım. İşte Supercell falan, hani onlardan işlemler yaptım. Diğer hesaplarıma da girebiliyorum. Bu da güzel oldu benim için. Yepyeni bir bu YouTube hesabım. Yani bu YouTube için açtığım hesap. Lan gelme. Gelme. Aha, bomba. Hemen alalım bunlara. Ses kapatayım, bence kötü duyuyorsunuzdur siz. Sonra kayıttan bakalım. Gel, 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 gel. Let's go. Mr. Beast var karşımda. <laughs> Mr. Buster var. Eroni. Gel. Fatih Sultan Mehmet. Hemen iki tane şey açtık. Yeni karakter Nita. Savaş topu, let's go. Bir efsane fi yazıp kit çıkıyormuş. Sevinçten bayılırım derken gelmedi bir şey. Her zamanki gibi. Tamam, girelim biz. Savaş topuna, evet. Altta yazı oluyordu şurada. %100 diye yüklenen yerde yazı oluyordu öncesinde. Ne oluyor ya? İkisini birden alacaktım ya. Çok az kalmıştı. Canım Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi topu sürüyor. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi aşık buldu derken aşıyı kapattılar. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi vurdu ve gol!
Gol mükemmel bir goldü. Ya kilim çalma. Fatih Sultan. Fatih Sultan Mehmet Turan taktiği hadi. Turan taktiği. Ya kilimi çalma. Abi gelme. Gelme gelme. Öldün lan sen. Sen de öldün belki. Yok, Bob da ölecekti ama. Ya adam gol attı. Evet, en iyi oyuncu benim. Adam 6 kilo almış ama 3. Savaş topu oynayalım da. Evet. Diğer oyuncu nerede? Orada. Mıydı ya? Dalin. <laughs> Dalin. Adam Dalin gol attı ya. Dalin bu kadar kötü şeyler yapacağını bilmiyordum. Kötü mü? Ne kötüsü? Riri. Al topu. O iki tane Nita olduğunu unutmuşum. İki ayı var. İki ayı yan yana. Ha. İkisi de bal yer. Her sonra seni yer bom bom bom. Az önce ne uydurdum ya. Hiç kimse söylememiştir tarihte. Evet, mükemmeldi. Günlük ödül 100 altın. Güzel. Geliştirelim. Nita oynayalım biraz da.
Oo, görevleri açacağız. Bunu da oynarsak sanırım. Görev yapalım biraz. Zaman da ne hızlı geçiyor ya. Daha yeni açtım. 2, 10. Gelme gelme gelme. Ayı saldır ayı. Let's go. İki ayı yan yana. İki ayı. Korumayı getirdim yanıma. Ayı da Polat Alemdar gibi yürüyor. Ayı Polat Alemdar Kurtlar Vadisi. Ayı dur ölme, seni geç arayayım. Polat Alemdar. <laughs> Polat abimiz. Ayı gel, burada işim var. Ya vursana. Ayı gel. Ayı. Ayı yardım et. Ayı let's go. Gel. Ya öf. Kilimi çalıyor hep. İki ayı yan yana. Ayı. Ayı gel buraya. Tüm çini atacağım. Allah Allah Allah. Ye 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 ayı. Ayı onu da ye. Bu sefer ben senin kilini çaldım. Allah. İki ayı yan yana. Gol. Rehe gol attı ve maçı bitirdi. Görevleri aşıyor mu? Let's go. Görevleri açtık. O gizemli kutu veriyor. Shelly ile oynayalım hemen.
Evet, gelelim. Oğlum kimse yok mu? Palet ara. Alemdar mısın? Ve gol. Gol, gol, gol. Mükemmel bir gol.
Winning.
Haha ağla. Maçı bitirdi Seyit Ali. Oo güzel. Bir maç daha atalım. Evet. Messi Ronaldo topu sürüyor. Mükemmel hareketler ve gol. Mükemmel bir gol Ronaldo. Abi bomba. Evet, Ronaldo topu sürüyor. Mükemmel hareketler. Mükemmel hareketler. Ve gol. Gol. Gülmeyi de unutmadı. Yıldız oyuncu. Oğlum kimse bir şey sağlamamış ki. Evet. Evet. Ya hadi be. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz burada bitsin. Bunu alalım. Evet arkadaşlar. Bu video burada biter. Nita. Ada görüşürüz de. Nita'nın arkasında neden bir tane, iki tane ayı ve kolunu birleştirmiş arkasında? Çünkü iki tane pençe var. Teori. Yoksa ayıların ruhlarını işine mi aldı? Oradan mı ayı çağırıyor? Oha. Teori. Bugün bununla Shelly ile bitirelim de bir şey olmasın bize. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi sonra bekleriz.